Merhaba, ben Fatih. Yörüngeye hoş geldiniz. Bugün sizlere Opel Corsa'yı tanıtacağız. Gelin başlayalım. Teknik verilerinden bahsetmek istiyorum. 1.4 litre 90 beygir 130 Nm torku bulunmakta. 0-100 km hızlanmasını 13.9 saniyede, ortalama 100 kilometredeki yakıt tüketim değeri de 6.9 litre. Size pratik bilgiler vermek istiyorum. Özellikle uzun yola çıkarken çıkmadan önce bazı kontroller yapmanız gerekiyor. Bu kontroller basit ve aslında sizin de çok rahatlıkla yapabileceğiniz kontroller. İlk kontrol motor yağ seviyesinin kontrolü. Şu şekilde yağ çubuğunu çekip aracın burada çalışmıyor olması önemli. Gördüğünüz gibi yağ çubuğunda belli bir kademeler var. Aslında bu kademelerin orta veya bir üst seviyedeki kısmı yağ seviyesinin yeterli seviyede olduğunu gösterir. Şu şekilde bu aracımızda da gördüğünüz gibi tam bahsetmiş olduğum seviyede motor yağ seviyesi. Onun dışında motor suyunun seviyesini, zaten motor suyuyla ilgili maksimum seviye bu kapların üzerinde yazar. Bunu kontrol edebilirsiniz. Motor suyu eksikse belli bir oranda tamamlayabilirsiniz. Özellikle yaz aylarında belli bir oranda eksilme yapabilir. Silecek suyunuzu da kontrol edebilirsiniz. Onu da tamamlayabilirsiniz. 185 60 15 lastikleri ve 15 inçlik alüminyum alaşımlı jantı bulunmakta. Sağ ön koltuktan devam edebiliriz. Evet, sağ ön yolcu koltuğundayız. Kendime göre ayarladım. Şu an benim için gayet iyi. Tavan yüksekliği de gayet iyi. Gördüğünüz gibi müzik sisteminin ufak bir kolonu bulunmakta ve krom kapı açma kolu bulunmakta. Hemen alt tarafında kapı döşemesinin iç tarafında saklama alanı gene gayet iyi seviyede. Piyano black ön tarafta bir kaplaması da bulunmakta. Bu piyano black detayı aynı zamanda multimedyanın etrafını da çevirmekte. Güzel krom detayları da bulunmakta.
Arka yaşam alanındayız. Gayet bence iyi bir yaşam alanı sunuyor arka tarafta. Hem tavan yüksekliği olarak hem de diz mesafesi olarak. Ön koltuğu demin kendime göre ayarlamıştım. Arka tarafta koltuğun da aslında dizaynı ile alakalı rahat bir diz mesafesi sunuyor. Koltukta diz mesafesini arttırabilmek için arka sırt kısmını kavisli yapmışlar. Bu da gayet iyi olmuş bence. Kapı döşemelerinde demin bahsettiğim piyano bilek detaylarda bulunmakta. Arka camlarımız manuel ve kolla açıp kapanabiliyor. Isofix bağlantı yerleri yine arka tarafta bulunmakta. Gayet güzel. Bagaj bölümüne geçelim. Logonun hemen alt tarafında bagajı açmak için bir buton bulunmakta. 285 litrelik bagaj hacmi var. Stepnemiz de bulunmakta. Stepne aracın lastik ebatı boyunda stepnedir. Hemen yan tarafta avadanlık kısmı bulunmakta. Şu şekilde gördüğünüz gibi kiriko ve bijon anahtarı da burada. Sol ön kapıdan devam edelim. Ön camlar için cam butonlarımız ve aynaları kontrol edebileceğimiz ayna kontrol butonlarımız da bulunmakta. Sol tarafta farları ayarlayabileceğimiz far anahtarımız ve sol tarafta menülere geçiş yapabildiğimiz ayar fonksiyonları da bulunmakta. Gördüğünüz gibi yağ ömrünün ne olduğu, lastik basınçlarının ne olduğunu gösteren ekranımız ve onun içerisinde gezinebiliyorsunuz. Direksiyon kısmından devam edelim. Hemen sol tarafta hız sabitlemenin aktif etme ve hız limitini aktif edip pasif etme butonları bulunmakta. Hız sabitleme fonksiyonunu aktif ettiğinizde hızı arttırma ve azaltma fonksiyonu ve hız sabitlemeden çıkma fonksiyonu da yine tuş takımı grubunda bulunmakta. Sağ tarafta multimedyanın ve telefon fonksiyonunun kontrolleri var. Sesli komut özelliği de yine buradan kontrol edilebiliyor. Multimedyadan da bahsedelim. Dokunmatik özelliğe sahip bir multimedyamız bulunmakta. Bu multimedya sisteminde aynı zamanda telefon bağlantısı, telefonunuzda bulunan müzikleri gene burada multimedya üzerinden dinleyebiliyorsunuz. Hemen sol tarafında City fonksiyonu. City fonksiyonuna bastığınız anda direksiyonunuz hafiflemekte ve daha rahat park manevrası sağlayabiliyorsunuz. Hemen onun sağ tarafında park sensörünü iptal edebilme fonksiyonu butonu ve altında da kapıları kilitleme butonları bulunmakta. Aracımızda analog bir klima var. Klimanın fonksiyon ve kademelerini de görebilirsiniz. Hemen klimanın alt tarafında iki gözlü bir bardaklık ve onun üstünde USB ile 12 voltluk Bir priz giriş yeri de bulunmakta. Gayet güzel, şık bir tasarımı var aracımızın. Bugün sizlere Opel Corsa'yı tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama kısmındaki linki tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki yörünge videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.